Şu beyefendi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsminiz?
Mert.
Mert Bey. Siz ne yapıyorsunuz?
Bir yapım firmasında finanstayım.
Na- nasıl bir yapım firması? E, film sektörü mü?
Dizi. Evet, film.
Dizi sektöründe finanstasınız.
Evet.
Oyuncular kaç alıyor? Biliyor musunuz? Doğruyu söyleyin. Yani biliyor musunuz? Kime ne yatıyor biliyorsunuz.
Seni, Serra'yı, Toprağı, Emre'yi hepsini.
Bir dakika, bir anda ben de konu oldum. Biliyor musunuz bana kaç yatıyor? İnan. Şimdi anladınız mı neden her gece sahne yapıyorum? <laughs> Falan diyormuştum.
Vallahi oyuncu ödeme listesine baktığımda çok altlarda kalıyordun Aycan.
Belki birazını elden alıyorumdur.
Onları da ben veriyorum.
Ne oluyor ya? Beni satışa çıkardınız. Aa bir dakika, beni ve Serra'yı biliyorsanız biz o zaman yakın mıyız? Yani neredeyse aynı şeyi mi alıyoruz? Yani merak ettim hiç soru.
Bir tık fark var sende, evet.
Ha, ben üstte miyim?
Tabii tabii, evet.
Serra, ben üstteyim. Susun, susun, sizin paranızı da ben veriyorum. <laughs> Vay be. Hiç böyle bir şey beklemiyordum biliyor musunuz? Ya, gerçekten. Ee, hoş geldiniz. Ee,
Bu daha zorlama istersen.
tamam tamam.
<laughs>
Umarım e, yarın yatar. <laughs> Öyle diyeyim.
Saat dörtte dört on geçe.
Yarın cuma, evet. İnşallah yarın dörtte bekliyoruz.
Güle güle harca.
Çok sağ olun gerçekten.
Sen de sağ ol, iyi ki varsın.
Vay be, kime çatacağını bilmiyorsun gerçekten. Şimdi şurada çizgili e, giymiş bir hanımefendi var. Evet siz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
İsminiz?
Sude.
Ah, Sude Hanım. Siz e, okuyor musunuz?
Evet, lisedeyim.
Aa ne, yani lisedesiniz. Kaçıncı sınıf?
on iki.
Son sınıftasınız.
<laughs> Hı hı.
Ne istiyorsunuz? Sözel, sayısal?
Sayısal e, pilotaj istiyorum.
Ne?
Pilotaj.
Ha?
Pilotluk.
Ha, pilotluk. <laughs> Pilotaj mı deniyor ona?
Evet.
Pilotaj. Wow. Yani e, pilot, yani uçak uçuracaksınız. Doğru mu anlıyorum? Yani rezil olmamak için anladım. Nasıl soracağımı bilemedim. Pilotaj demek, arkadaşlar öğreniyoruz. Pilotaj demek uçağı uçurmak. Doğru mu anlıyoruz?
Evet.
Anladım. Peki bunun için nasıl bir eğitime girmeniz gerekiyor?
Hiçbir fikrim yok yani.
Sadece istiyorsunuz.
Ha, istiyorum şu an.
Allah'ım amin filan ne bu kadar. <laughs> Anladım.
Peki yurt... Ne oluyor ya? Tamam, tepki verme bu kadar ya. <laughs> Tepki verdi, öldür. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Şurada bir beyefendi var. Bir de hemen yan masaya verme şansımız var mı? Beyefendi, size bir soru sorayım. Evet, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ticaretle uğraşıyorum. Aynı zamanda İstanbul'da bir belediye başkanının danışmanıyım.
Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş buldum.
Siz ticaretle uğraşıyorsunuz.
Ticaret benim eski mesleğim ama uzun yıllardır bir belediye başkanlığında danışmanlığını yapıyorum.
Hangi belediye söylemeniz mümkün mü?
Gururla söyleyebilirim tabii ki Esenler Belediyesi.
Lütfen.
Mehmet Tevfik Göksu'nun danışmanlığını yapıyorum, evet.
Hmm. Wow.
Yanında beraberiz.
Tamam. E, Esenler'e gelirsem?
Gurur duyarız.
Hiç gelmedim ama gelebilirim bir gün.
Yani çok mutlu oluruz. Esenler İstanbul'un en güzel ilçelerinden biri.
E, gerçekten sizi tanıdığımız için çok memnunuz. Esenler'e de e, esenlikler dileriz. Ah, çok kötüydü. <laughs>